En büyük özelliği, her zaman söylüyorum, çeşitli
Alanya Belediyesi koronavirüs tedbirleri kapsamında çalışmalarına aralıksız devam ediyor. Bu kapsamda Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel, şehirde yaşayan yerleşik yabancıların maske teminini sağlayabilmesi için Yabancılar Meclisi'ni toplantıya davet etti. Belediye Başkanı Adem Murat Yücel toplantıda Alanya Belediyesi'nin Covid-19 tedbirlerini meclis temsilcilerine anlatırken yabancı üyelere de bu tedbirleri olağanüstü bularak Başkan Yücel ve ekibine teşekkür etti. Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel, Alanya Belediyesi Yabancılar Meclisi temsilcilerine katılımları için teşekkür ederken yurt dışından şehre gelmek isteyenlerin sayısını sordu. Dünyanın dört bir yanından ülkeleri temsil eden üyeler bu yönde günde 100-150 soru aldıklarını, Türkiye'ye ve Alanya'yı güvenilir bir yer olarak gördükleri için uçuş yasaklarının kalkmasını sabırsızlıkla beklediklerini ilettiler. Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel, gerekli tedbirlerin dünya olarak bilinçli bir şekilde alınmasıyla birlikte bu süreci hep birlikte en kısa zamanda atlatacaklarını söyledi.
mesaj vermemiz gerekiyor. Ülkeleri de neredeyse vaka sayısının en az olduğu ülkelerden birisiyiz. Devletimiz burada bütün tedbirleri alıyor. Yerelde de tabii ki belediyeler de biz de aynı şekilde iş yerlerinden tutun da insanların sosyal donatı alanlarında, ne bileyim sağlıkla ilgili her yönüyle veya sosyal ihtiyaçlarla ilgili insanların yanında olmaya çalışıyoruz ve olacağız da.
Alanya Belediyesi Yabancılar Meclisi Başkanı Abdullah Karaoğlu yaptığı açıklamada Başkan Yücel'e maskeler için teşekkür ederken şöyle konuştu. Avrupa'ya oranla ülkemiz bu süreci çok iyi daha yönetiyor. Alanya 31.500 yeni Alanyalı'nın yaşadığı güvenilir ve temiz bir şehir. Alanya Belediyesi bu güzel topluluğu unutmayarak onlara da maske dağıttı. Sürecin ardından da bütün yabancı dostlarımızı Alanya'ya bekliyoruz.
Alanya Belediyesi Alanya'daki yeni Alanyalı hemşerilerimize, vatandaşlarımıza mask dağıttı. Bunun için biz Yabancılar Meclisi üyeleri olarak Alanya Belediye Başkanımıza sonsuz teşekkür ediyoruz. Allah başımızdan eksik etmesin, devletimize zeval vermesin. Alanya çok güzel. İleride herkesi Alanya'ya bekliyoruz.
Yabancılar Meclisi Rusya Sözcüsü Luis Gigitaşavi ise Sayın Başkanımız sayesinde Alanya çok güzel bir yer oldu.
Sayın Başkanımıza teşekkür ediyoruz yabancılar olarak.
Eskiden de temizdi ancak bu süreçte tertemiz oldu.
Güvenli. Her gün en az 100-150 soru alıyorum. Ne kadar güzel resimleri paylaşıyorsunuz. Evde kalırken bile çok güzel oluyor. Keşke biz de gelebilirsek. Böyle bir yorumlar, böyle bir cevaplar alıyorum her gün.
Meclisin diğer üyeleri de sürecin sağlıklı bir şekilde yürütülmesi nedeniyle teşekkür etti.
Kendini Alanya'da çok iyi hissediyor, emniyetli hissediyor. Alınan önlemler işte bu virüse karşı çok bilinçli.
Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel, toplantının ardından temsilcilerin ateşlerini tek tek ölçerek maskeleri dağıttı.